Poşetler asansörün de yardımıyla kolayca çıkartılıyor 5 kat yukarıya.
Cihan kardeşim çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol, iyi ki geldin.
Başarılar diliyorum.
Haydi kendine iyi bak.
Hadi.
Poşetleri Sezgin Bey'e bir güzel taşıtan Sinan Bey iş bitince giriyor eve. Sezgin Bey hazırlanırken isterseniz biz de bir göz atalım eve. Davetin verileceği alanı tüllerle donatan yarışmacımız minik kelebeklerle de süsleyivermiş perdeyi ve sofranın üzerini. Oturma grubunda deri ve kumaş bir arada kullanılırken mutluluğun fotoğrafları da asılıvermiş duvara.
Üstümü değiştireyim ama önlüğümü bulamıyorum. Önlüğüm vardı, onu bulamadım.
Mutfağa baktınız mı?
Mutfakta da yok. Sinan, önlüğümü gördün. Sinan, o önlük benim. Sen niye gidin onu?
Yok mu bana da?
Hayır canım, sen yemek mi yapacaksın? Çıkar Allah'ını seversen ya.
Ne bileyim ben al.
Önlüğümü de almış.
Sök o zaman.
Düğüm atmış bir de. Sanki ömür boyu bunu giyecek.
İşe neyle başlamayı düşünüyorsunuz Sezgin Bey?
Hemen sofrayla başlayalım.
6 tane supla sırayla diziliyor sofraya.
Şu kelebeklerimizi şöyle süs olarak koyacağız. Alt tabaklarımızı alalım.
Böyle hoş bir süse bakalım ne diyecek konuklarınız. Bu arada o çukur tabaklar niçin Sezgin Bey?
Çukur tabaklar aslında şeyden, bunlarla yemek vermeyeceğiz de.
Örf adetten, gelenekten diyor.
Aslında süsleme sanatından dolayı.
Doğrudan çorba kaselerini koysanız olmuyor mu peki?
Sonra bunları çorba kasesiyle beraber götüreceğim. O zaman böreklik tabakta böreği getireceğim.
Ya böyle geçen sefer çatalımız eksik miydi, yanlış mıydı, küçük mü olmuş, büyük mü olmuş ne?
Bıçağı bir büyük, bir küçük, pardon çatalı bir küçük, bir büyük, büyük koymuştum.
Ondan dolayı bir sıkıntı olmuştu yani. Bir tane çatal bıçak mı yüzünden, ne yüzündense bir sıkıntı olmuştu. Hatta biz bayağı Yemekteyiz programından sonra başka kanallarda, başka programlara falan da konu olduk yani.
O bölümü yayınladılar.
Birkaç sima var yarışmak istediğim ama çok da iyi hatırlayamıyorum isimlerini. Onlar olsaydı eğlenceli geçer diye düşünüyorum. Belki de çıkar, bilmiyorum.
Şeyle isterdim, Şadıman Hanım'la yarışmayı isterdim.
Merak ediyor musunuz bugün konuklarınızın kimler olacağını?
Valla merak ediyoruz.
Vallahi kimler olacak bilmiyorum ama bizim ilk gün olmamız çok iyi oldu bizim için. Çünkü daha önceki biz son günlerdeydik ve çok fazla böyle bir diğer misafirlerimizden, tabiri caizse müşterilerimizden çok yakından ilgilenememiştik. Şimdi bu yakından ilgilenmeyi güzel bir şekilde sağlayacağız şu anda yani artık.
Pire gibi çalışan Sezgin Bey kısa sürede şekillendiriyor sofrayı. Kardeşiniz doğru kuruyor mu sofrayı Sinan Bey?
Ya ben bu işlerden şimdi çok anlamıyorum aslında. Yani geçen sefer de bir sıkıntı falan çıktı. Ben Sezgin'i savunmaya çalıştım orada ama bilmediğim halde yani öyle hikayeden savundum aslında.
Sofra kurulurken sohbete devam ettiğimiz Sinan Bey, Sezgin Bey'in başından geçen ilginç bir olayı da anlatıyor.
Tam bayramdan sonra Kazakistan'a gidiyor Sezgin. Orada birisi diyor ki ben seni bir yerden tanıyorum. Sezgin'e diyor ki sen Yemekteyiz'i izledin mi? İzliyor musun? Adam Sezgin'e böyle yapıyor aynen. Diyor ki sen o yaramaz olan mısın, efendi olan mısın? Yaramazsan sana yemek vermeyeceğim şimdi diyor.
Popülariteniz Yemekteyiz'den sonra epey artmış olmalı.
Yolda görenler tanıyor. İşte diyorlar ki çok beğendik, çok sevdik, çok izledik sizi falan.
Bu sefer daha da iddialı olacağını, çünkü ikinci kez aynı kişiler ikinci kez katıldığı için daha zorlu geçeceğine inanıyorum.
200 bin alırsam ideallerim var. Bir daire almayı düşünüyorum.
Yapmam gereken kendime ait özel tasarımlarım var. İnşallah.
Tatlı servislerini dizmeye başlayan Sezgin Bey telefonundan da kontrol ediyor doğru yapıp yapmadığını. Dersinize çalışmışsınız bakıyoruz.
Valla evet, dersime çalıştım ya.
Bardaklarda ışık hızıyla yerlerini alıyorlar sofrada. Son olarak tuzluk ve biberlikleri de getiriyor yarışmacımız.
Evet, yemeklere başlıyoruz. Buyurun.
Siz böyle oturacak mısınız Sinan Bey? Poşetlere bir el atın isterseniz.
Sezgin niye boşaltmadın poşetleri bana bıraktın?
Tatlı için kolları sıvayan Sezgin Bey iki yumurta kırıp üzerine de boşaltıveriyor bir bardak şekeri.
Ayçiçek yağı, küçük bir bardak ayçiçek yağı.
Daha önceden yapmış mıydınız bu tatlıyı?
Yaptı, yedim ben, beğendim.
Sizin tabirinizle müşterileriniz de beğenirler mi? Ne dersiniz?
Müşterilerimiz beğenir mi Sezgin?
Vallahi isimleri müşteri kaldı adamların ya. İnşallah beğenirler.
Ödül büyük bir ödül. Büyük bir ödül olduğu için arkadaşımız heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi yine de hak eden arkadaşım kazansın. Herkes benim birinciyim diyebilir. Ama hislerime çok güveniyorum. İnşallah 200 bin benim diyorum.
100 gram da margarin ekleniyor harca. Yemekleri siz niye yapmıyorsunuz Sinan Bey?
İşin yemek kısmıyla ilgileniyorum. Yapma kısmıyla ilgilenmiyorum yani.
Sezgin Bey malzemeleri çırparken hızlı hızlı ayaklanıyor Sinan Bey de. Hayırdır Sinan Bey? Yardım edeceksiniz yoksa?
Acıktım da biraz. Bıçağı temizliyorum şimdi. Kaşar falan keseceğim, öyle yiyeceğim.